Arkadaşlar size söylemiştim yeni video çekeceğim diye. Lan bu Maya mı arkadaşlar? Baksanıza şu tipe bakın. Arkadaşlar abisi buldu bile. Maya. Maya bu. Maya. Cidden Maya arkadaşlar. Şimdi hemen bulmaya gidiyorum. Burada hiç yok. Köşede var mı? Yok. Burada da yok.
Ben birini arıyorum.
Havalı yürüyüşümle gidiyorum. Sessiz yürüyüşümle kimse beni duymuyor. Allah Maya. Maya kusma lan. Çabuk.
Muhtemelen Japon.
İkisi dolaba. İkisi.
Bir şey yapacağını sanmaz, istese yapar.
Açıyorum hadi. Bir şey yok inşallah. Hadi her, hiçbir şey yok. Etraf serbest. Bakıyorum arkadaşlar. Aa arkadaşlar bir tane buldum. Attım. Yıldız işareti takip et diyor.
Hadi çocuğum. Baykuş kız. Ne?
Hemen girdim gizli dolaba.
Bunu mu geçirelim? Tamam.
Bir kumalayacak galiba. Kırmızı ışık çok fena. Arkadaşlar.
Önceki daha iyi.
Onlar bir yıldızı bulsunlar. Şimşek ki bulsunlar arkadaşlar.
He?
Ben gideceğim.
He.
Bu da öyle. Hepsi buradan mı çıkmış?
Ben şimşek bul.
Yok ya, B K M'de oynuyorlardı. Bir de Yılmaz Erdoğan filmi olduğu için.
Allah. Bana baksınlar bakalım. Arkadaşlar hemen girdim, görüyorsunuz. Fışkırttım. Hadi bir yakalarlar. Geldim hızlıca. Yazar. Söyleyeceğiz, çıkayım. Akumalandım. Diğerlerini izliyorum.
İşte bu. Kralı. Aferin aslanım benim. Abi yayınladım.
Kız ölme. Kız. Kız sen ölersen biz başaramayız ama.
Şu mu?
Kız.
Oh wow.
He, bunlar başaramayacaklar arkadaşlar. Başaramaz, başaramaz. Arkadaşlar bir dahaki sefer bunları ağlatacağız. Şu kıyafeti giyseydim olmazdı arkadaşlar bu her şey.
B A A A Bing Bang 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 Bang.
Giy. Hayır istemiyorum. Açık yapayım saçımı. Da arkadaşlar aç. Hayır küpeli olmasın arkadaşlar. Saçım böyle olmaz arkadaşlar. Bunu yapıyorum.
Neyse takalım.
Yaptım. Şöyle dolanayım birazcık böyle. Canım dolanmak istedi.
Var oğlum, yaşlı başlı bir
Ya arkadaşlar patenim çıksın diye dolandım. İyi ki çıktı ya. Yoksa bu turu böyle başaramazdım. Hemen kaçarım, koşarım. Koşarım böyle, kaçarım. Kız her şeyi hemen alırım. İlk her şeyi ben olan olum. Ya dört kişi var. Ama başarabiliriz. Çünkü benim hızlı bir zırhım var. Buldum.
Öyle mi? Ne yapacağız?
Koydum bir tane arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Allah'ım.
Buraya giyecektim. Doğru ya, yok. Hemen kaçıyorum, uçuyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar beni.
Sen her şeyi bildin. Ama şimdi şeyi bilemedin.
Allah.
Eğer bir kişi borcunu ödemezse bir şey lazım. Bir şey lazım değil falan. Tepeye, tepeye.
Buralarda bir yerde değil inşallah.
Çocuklar yanında yürü.
Allah arkadaşlar hışkırık da tuttu. Ha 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 ha.
Abi birisini yakaladılar. Şurada var mı diye bir bakayım arkadaşlar. Bir de şuraya bakıyorum. Şuradan çıkacağım arkadaşlar. Güneşe çok yaka yakınlaşmışım. İşte tam burada. Hemen alalım. Yıldızı takip et diyor.
Eğer bizimle eş yürüyüp çalışırsanız bu durumu çözeriz.
Ya beni kovalıyor mu? Cen cehenneme geldim.
Efendim, bu operasyonu Sayın Başsavcımız yönetiyor. Sizi sekreterya yaptırıyorum efendim.
Ya uf ya, keşke durmadan koşsaymışım. Arkama bakmasaymışım. Çıkmak sokak ha.
Tam olacak biliyorum ben. Efendim,
Hayır arkadaşlar, bu tur kazanamayacağız. Süremiz çok az. otuz sonra geliyor. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Yine tek çekeceğim. Bugünlük bu kadar olsun. Yine çekmeye başlayacağım. Bu da son video olsun ama çekeceğim. Abone olmayı
Taksi parası alsam olur mu acaba?
unutmayın ve ayrıca beğeni atmayı da unutmayın. Ve şöyle küçük bir buton, buton var böyle yanlara doğru uzuyor. Şöyle ip gibi bu buton var. O da, o da abone ol tuşu geliyor işte.
Alacaksın adamın kolunu, istediğin köşeye
Arkadaşlar tamam mı? Ve yorum yazmayı da unutmayın. Şöyle küçücük bir ak, akıllı gibi şöyle bir şey var. İşte böyle bir şey var. Mesela böyle arkadaşlar. İşte böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle sallanmıyor. Oradan yazabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum.